Selam gençler, hoş geldiniz. dokuz, on, on bir sınıflar yani ara sınıflar. Bu bir duyuru videosudur. Gençler, size yapacağımız özel bir çalışmayla size nasıl destek olacağım biraz ondan bahsetmek istiyorum. Sizler ne istiyorsunuz arkadaşlar? Kısa videolarla, konu özetli videolarla konunun özünü öğreneyim, konuya karşı olan korkum gitsin diye istiyorsunuz. İşte buradaki arkadaşlar eksikliği gidermek için kanalda size böyle bir çalışma yapacağım inşallah. Yani uzun uzun videolar yerine konu özetli kısa videolar yapacağız. Bu videoların süreleri arkadaşlar belki beş dakika olacak, belki yedi dakika olacak, belki sekiz, belki dokuz, belki on, belki on iki ama on beş dakikayı geçmeyecek gençler. Bunu nasıl yapacağız? Ortalama diyelim ki on dakika olsun gençler. Konu özetleri fazla uzun olmayan videolardan oluşacak. Sana burada konuyu kavratacağım. Konuya karşı korkun gidecek. Daha ayrıntılı bilgi, daha ayrıntılı çözümleri istiyorsan da diğer oynatma listelerinden ne yapacağız? Takviye alacağız. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? İşte bazı videolarda, yani on dakikalık videoda on dakikaya yakın, belki dokuz dakikası, belki sekiz dakikası konu anlatımı olacak. Bazen beş dakikası konu anlatımı, beş dakikası soru çözümü olacak. Belki bazen on dakikası soru çözümü olacak. Belki bazen on dakikası konu anlatımı olacak. Siz de mutlaka videonun açıklama kısmına, yorum kısmına mutlaka yazın. Gençler en fazla kaç dakika olsun, kaç dakikada halledelim. Ona göre videoların sürelerini de şekillendiririz. Yani burada arkadaşlar diğer konu anlatımları gibi uzun uzun böyle sizi bilgiye boğmasını istemiyorum. Sizi yormasını, ayrıntılarla boğulmanızı istemiyorum. Yani burada sizin kimyaya bakış açınızı değiştirip korkunuzu yenip yapabileceğinize olan inancı artırmak istiyorum. Gençler, yapamayacağım kelimesini hafızadan çıkarırsak yaparız, uğraşırız, emek veririz. Yapamayacağım kelimesi olmazsa yapmak zorunda kalırsınız ve böylece netleriniz, puanlarınız yükselecek. Yine ayrıca şunu da hatırlatayım. Size canlı yayınlarla dokuz, on, on birlere rehberlik çalışmalarıyla, sohbet, muhabbetle devam edeceğiz gençler. Birbirimizden sürekli haberimiz olacak. Şimdi bu konu özetli kısa videolarda nereden işleyeceğiz, ne yapacağız onlardan biraz size bahsedeyim gençler. dokuzuncu sınıflara gelirsek bakın simyadan kimya konusu gördünüz. Aralarda hikaye gibi bir ton şey anlatıldı ama sorulan olaylar, sorulan sorular belliydi. Ne yapacağız arkadaşlar? Buraları ne yapacağız? Böyle ıvır zıvır yerleri geçeceğiz. Mesela bu konularda nokta atışı bize ne lazımsa ben size onları buradaki yine benim şurada göstereyim arkadaşlar. Kendi kitabımdan hazırladığım notlarla devam edeceğiz. Bakın burada konunun özetini size vereceğiz. Belki bir iki soruda üzerinde çözeceğiz ve uzatmadan konuyu bitireceğiz. dokuzuncu sınıflar takipte kalın. Çok güzel size oynatma listesi hazırlayacağım. Evet, onuncu sınıflara gelirsek mesela siz de ne yaptınız? Mol kavramı gördünüz. Mol kavramının tarihçesini gördünüz. Ya gerek yok arkadaş. Mol kavramında ne öğrenmen gerekiyorsa Onu sana buralarda ıvır zıvır yerleri geçip hızlı biçimde konu özetli kısa videolarla anlatacağız. Birazcık konu olacak, birazcık soru olacak. Bazen de soruyla devam edeceğiz. on birinci sınıflara gelirsek yine on birinci sınıflarda görüyorsunuz arkadaşlar uzun uzun. İşte yok belirsizlik prensibidir, şu prensibidir, budur, şudur falan, onun tanımıdır, bunun tanımıdır. Hiçbirini göstermeyeceğiz. Ne bize lazımsa biz onunla devam edeceğiz gençler. Bak bize ne lazımsa biz onunla devam edeceğiz. Başka bir şeye gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi konu özetli kısa videolarla size hem dokuzlara hem onlara hem on birlere ayrı ayrı oynatma listeleri yapıp size bu konuda destek olacağım. Gençler takipte kalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Başarılar dilerim. İyi günler gençler.